Başlattım. Sür. En son hızla sür. Oğlum yanlış yola giriyorsun. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İşaretlediğim yere gideceksin.
Tamam dur.
Kasmıyor bak Allah'ım. Az önce sen rampadan Ha, sen rampadan atladın ya az önce.
Kanka seni nasıl etkiliyor ben onu anlamadım.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor?
Ha,
Ananı sikim ne oluyor? <laughs> Rampadan atladın ya 5 kere arabaya çarptı ama bak yine aynısı oldu. Kasmaya bak. Ananı sikim. Lan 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 ne yapıyorsun? Hızlı sür hızlı. Kanka
Alo.
bana baksana.
görmen lazım kasmayı.
Alo. Kanka bu kartuş ya, arıyorum ben kartuşu ya.
Ara ara. Bak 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 ananı sikim bu ne oluyor? Polise gözükme.
Beni son görüşün.
Oyun kapan. Beto şu an ekran var ya alev alev sucuk atan sucuk kızarır.
Kanka sen benim ekranı görmen lazım şu an.
Kim alev alev yanıyor.
Ananı sikim ne oluyor amına koyayım. Oha oha oha. Tamam burası dur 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 dur. Dur dur. Allah için indir benim midem bulandı amına koyayım.
Beto atsana kaydı.
Atacağım bekle. Kaydı şununla senlendirmek istiyorum. Tınt.
Lan ya.
<laughs> Alt R. Kapatıyorum.